İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşamki model şirketimiz Aygaz, Tofaş Oto ve Tüpraş. Tüpraş bir örnek olarak değerlendireceğiz. Ee, eğitim başlığımız bıldırcın avı arkadaşlar. Bıldırcın, bıldırcını hemen hemen herkes bilir. Ee, ama bıldırcın avını ne kadar kaç kişi bilir bilmiyorum. Bıldırcın e, son derece e, eti yağlı bir e, kuş türüdür. E, özellikle Rusya'da e, okuduğum kadarıyla e, bıldırcın etine karşı yoğun ilgi vardır. Hatta yakalamak için iki dağın arasına büyük ağlar gerdiklerini okumuştum bir yayında. Şimdi arkadaşlar Eylül, Ekim, Kasım'ın ortasına doğru göçmen kuşların göç ettiği dönemlerdir. Bıldırcın kuyruğu olmayan, çok süratli uçan ve manevra kuyruğu olmadığı için manevra kabiliyeti düşük olan bir kuştur. Ee, hava kapandığı zaman e, bıldırcın avcıları beklerler arkadaşlar.
Çünkü e, açık havada sürekli uçarlar. Yani gökyüzünde ay ve yıldızlar varken e, uzun soluklu göç amacıyla sürekli uçarlar. Ama hava kapattığında e, ve e, Eylül, Ekim, Kasım ayları da e, yağışlı olan bir mevsim olduğundan hava kapattığında ve birazcık da yağmur çiselediğinde kanatları ağırlaştığından e, yere konarlar neresi olursa. E, bu havanın yağışlı, havanın kapatıp yağmurun yağmasını beklerler bıldırcın avcıları. Bir ellerinde uzun sırıklarla ucunda e, file geçirilmiş ağ vardır, kepçeler vardır. Bir ellerinde de fener veya lükslerle bıldırcın avına çıkarlar. O lükslerin, fenerlerin e, yoğun ışığı hayvanın gözünü alır, kıpırdayamaz. E, öbür eliyle kepçeyi kafasına geçirir, gider oradan alır, torbasına atar. Bunun için anlatıyorum. Borsaya yeni girmiş yatırımcı bıldırcındır arkadaşlar. Puslu havada kanatları ağırlaşmış, oturmuş, havanın aydınlanmasını tekrar oradan kalkıp da uçabilmek için havanın aydınlanmasını bekleyen bıldırcın gibidir. Şimdi bakın, Net Holding, kimse yanlış anlamasın, kimseyi küçümseyerek söylemiyorum arkadaşlar. Bıldırcından bahsediyorum. Ee, bazı şeyleri anlatabilmek için e, örneklerle zenginleştirmeye çalışıyorum ve en mükemmel örneği vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bir zamanlar, bir zamanlar hatırlayın, yastık altındaki birikimler istendi. Ama ülkenin yönetimine güvenip teslim edenler yastık altındaki birikimlerini güvenip veremediler. Ülkeyi verdiler ama yastık altındakileri veremediler. Bakın yastık altındaki birikimler nasıl toplanıyor? Öyle güzel para kazanılacak enflasyona karşı tek çare, tek alternatif borsa diye söz birliği, ağız birliği yapılmışçasına ki hala devam ediyor. yüz lirası olan da borsaya koştu, bin lirası olan da borsa, borsaya koştu. Ha siz güvenip de yastık altındakilerinizi vermediniz mi? Biz sizden almasını biliriz dediler ve alıyorlar çok güzel.
Evet, şimdi bakın bir arkadaşım soru sormuştu. Net Holding'le ilgili soru sormuştu. Yaptım. Soruyu geçtim. Sorma amacımı anlayıp ona bile cevap vermişsiniz. Gerçekten de söylediğiniz gibi incelemeye değer şirketi bulmak için zaman kazanmaktı asıl amacım. Sadece bu kadar değil, nereden görüp ilgimi çektiğimi bile söylemişsiniz. Hayran olmamak elde değil, çok teşekkür ederim. Tabii onlar iltifat kısımları. Şimdi <coughs> bu arkadaş bir soru sordu. <coughs> Güzel de bir soruydu. O soruya istinaden ben şimdi arkadaşlar o kadar çaresiz duruma düşüyor ki yatırımcı. Yani hani bir tabir vardır. Her sepetim hıyar diyene bir avuç tuzla koşmaya başlıyorlar. Çare arıyorlar. İşte bu arkadaş bir e, dokuz e, işlemli iki bin iki yılında bir vatandaşın tespit ettiği bir değerlendirmeyi bana sormuştu. İşte Net Holding için böyle böyle diyorlar abi, ne diyorsun? Ben de ona e, eksik, zayıf yönlerini ortaya koyarak ve e, bu çok geç bulunmuş, bizim hocalarımız doksanlı yıllarda bize bunları fazlasıyla öğrettiler diye somut olarak ortaya koydu. Şimdi ve nereden geldiyse bir arkadaş Dijimini S beş bin dokuz yüz on üç rumuzlu e, bıldırcın işte bu arkadaş bıldırcın düşmüş. Küçümseyerek söylemiyorum. Ben ne izledim? Yani ne anlattın diyor. Ben hiçbir şey anlamadım ki diyor senin. Sen ne anlattın diyor. Oysa anlayan çok şey anladı. Ama bu arkadaş o kadar yorgun ki bu arkadaşa ben e, servet kazandıracak hisseler diye başlık atsaydım oraya koşacaktı. Oraya inecekti, oraya pike yapacaktı. Şimdi arkadaşı umduğunu bulamadı. Bu arkadaş hisse kitleyecek yer arıyor. Ben hisse kitlemediğim için ben diyor ne izledim ya diyor. İşte e, bıldırcın böyle oluyor arkadaşlar. Ee, bir başka arkadaşımız alınmasın, yani bunu küçümseyerek e, bıldırcın kötü bir şey değil arkadaşlar. E, yatırımcı modelimizi anlatmaya çalışıyorum. Yani bir şey yapıyorsunuz, bir soru üzerine yayın yapıyorsunuz, anlayana çok şey ifade ediyor. Ama öbürkü diyor ki ben ne izledim ya, sen ne anlatıyorsun arkadaş diyor. Ben nasıl bir yer burası? Yani e, garip diyor, kafam, gözümü diyor el feneriyle aldın kafama diyor, benim diyor fileyi diyor geçirdiler diyor. Ben diyor e, fenerden gözümü alan o ışıktan kurtulmak, kepçenin de altından çıkmak istiyorum, koşmak istiyorum diyor. Beni diyor kurtar diyor. Ee, bir arkadaşım ha neredeydi? Hemen bulalım arkadaşlar. Ha, ee, Yüksel Zorluer beyefendi. Kenan Bey selamlar. Öncelikle vermiş olduğunuz hizmet ve emekler için sonsuz teşekkürler. İlginiz için ben teşekkür ederim. Örnek bir BIST otuz şirketi için enflasyon muhasebesi örnekleyerek bir çalışma yapabilir misiniz? Sevgiler, selamlar. Şimdi arkadaşlar ben iki yıldan beri, yani şu kanalı açtığımdan beri enflasyon muhasebesi uyguluyorum. Şirketlerin bir mutlak değerleriyle ortaya koyuyorum bilançolarını, bir de reel yani enflasyon muhasebesiyle gerçek yüzlerini koyuyorum ve bunu da e, tane tane anlattığımı düşünüyorum birçok videomda. Ee, tabii böyle bir soruyla muhatap olunca ben e, tam olarak ne istediğini anlayamadım. Yani BIST otuzdan bir şirketimi istiyor diye tam olarak ne istediğinizi anlatır mısınız lütfen dedim. Yeni çıkan enflasyon muhasebesi sistemine geçişten firmaların karlılık ve öz sermayelerinin nasıl etkileneceğini anlamak maksadı ile mevcut açıklanmış dokuz aylık bilanço olarak bilanço alarak onu enflasyon muhasebesiyle yeniden yapılanmanızı rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar son zamanlarda ben iki yıldan beri feryat ediyorum. Anlatıyorum burada. Arkadaşlar şirketlerin gerçek yüzlerini göremiyoruz. Ee, şirketler kazanmadıkları para ve kazanmadıkları gelirin vergilerini ödüyorlar. Ve bu veriler gerçekleri yansıtmıyor. Bunların enflasyon muhasebesine göre şartlar, koşullar yerine geldi. Enflasyon muhasebesine uygulayarak bilançoların düzenlenmesi gerekiyor. Onun için düzenlenmediği için ben kendim düzenliyorak e, bunu gerçek haliyle sizlere sunuyorum, paylaşıyorum diye ve e, Enflasyon düzenlemesine göre de parantez içerisinde koyarak paylaşıyorum. Şimdi bu arkadaşımız son zamanlarda, ben iki yıldan beri söylüyorum, şu kanalı açıldığından beri, kanalı açtığım günden beri, iki yıldan beri söylüyorum. Ee, tabii bilenler biliyor. Bu arkadaş da yeni bir e, abone muhakkak. Şimdi son zamanlarda, hani şu son e, bir iki aydır enflasyon muhasebesi uzmanlar tarafından dile getirilince e, arkadaş dedi ki ya bu nedir? E, burada da bir enflasyon muhabbeti var. Dedi ki ya arkadaş, yani şöyle birazcık geçmişi e, Yüksel Bey izlese bütün <laughs> bilançoları ait oldukları bilanço dönemine göre o günün, o ayın, o tarihlerin e, üretici fiyat endeksine göre enflasyon muhasebesiyle değerlendirdiğimi anlayacak. Ama o benden e, bir örnek istiyor. Bütün videoların örnek olduğunu e, anlayamadı herhalde. Umarım bu videodan sonra, ki ben kendisine de cevap verdim, en son videoyu lütfen izleyin diye. E, herhalde e, buradaki e, bilançoların enflasyon muhasebesine <laughs> göre düzenlenerek e, gerçek, reel halleriyle e, değerlendirildiğini anlayacak. Bakın fiyat endeksi. E, TÜİK'in vermiş olduğu resmi üretici fiyat endeksine göre iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğindeki üfe, iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğindeki üfe. E, iki dönem arasındaki fark kırk yedi virgül kırk dört, yani düzeltme çarpanı bir kırk dört. Düzeltme çarpanına göre enflasyon muhasebesi. Ve bize bunu doksanlı yıllarda bir videoda kitabı da paylaştım. Enflasyon muhasebesinin nasıl hesaplandığına dair kaynağı da paylaştım. E, videoların içerisinde var ama sorsanız bana hangi model şirkette kullandım bilemem. Şimdi arkadaşlar yine bir arkadaş e, info yatırıma abone, bu kanala abone değil, infoya abone, Aygaz'ın değerlendirilmesini istemiş. Şöyle bir baktım, kanala abone mi değil, kanalın abonesi değil, infoya abone. Ee, Dedim ki yani siz infoya abonesiniz. Onların bir değerlendirmesi var mı? Varsa ben bir değerlendirmeye tabi tutayım. Onların dedi yok, integralim var dedi. Bakın ben hiç kompleks içerisinde değilim. Yani abone olmuşsun kanalıma, olmamışsın, niye abone olmadın, ben abone değilsin değerlendirmiyorum diye gibi böyle e, ağır satacak değilim. Yeter ki bir şeyleri size e, anlatabileyim. Şimdi arkadaşlar bakın, aslında bana birçok arkadaş e, kızıyor. Beni yakından tanıyan arkadaşlar kızınıyor, kızıyor. Diyor ki ya kardeşim niçin kendini bu kadar yıpratıyorsun? Yani hangimizin parasını cebinde muhafaza edebileceksin, koruyacaksın? Bunları kandıranlar da bu şekilde para kazanıyorlar. Yemin ediyorum acımıyorum. Hani görüyoruz. Ee, akıl var, mantık var. Hani e, futbol hem fizik hem zeka düzeyi üzerine oynanan bir spor. E, nasıl para hırsıyla insanların borç para alıp da, bakın borç para alıp da gidip ya böyle bir şey olmaz ya, ya bu derenin suyu nereden geliyor diye bir muhakeme etmeden bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, kaç tane aklı başında zannettiğimiz insanların nasıl paralarını kaptırdıklarına tanık oluyoruz. İşte son günlerdeki olaylar, hani şu fonlar, Ahmet Mehmet fonları. Borsadaki aynı arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer elinizde bir pusula yoksa, elinizde bir kılavuz yoksa borsadan para kazanamazsınız. Ben izliyorum, ekonomi kanallarını izliyorum. Çok keyif alıyorum. Ben borsayı çok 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 seviyorum. Ve uzmanım diye çıkanların böyle bilir kişi edalarıyla millete parmak sallaya sallaya bak diyor. Bak çok önemli bir şey söylüyorum diyor. Parmağıyla yazı yazıyor ekrana. Bak diyor buraya dikkat et diyor. Bak diyor buradan buraya diyor keserse diyor. Hedef diyor şurası diyor. Teknik analiz arkadaşlar. Teknik analizle. Teknik analiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? İstatistik. Şimdi Akademisyenlere sorun. Özellikle istatistik öğretim üyelerini, uzmanlarına sorun arkadaşlar. Dünyadaki en büyük yalancı nedir, kimdir diye sorun. Bütün istatistik hocalarına. Ama akademisyen, öğretim görevlisi, istatistik hocalarına sorun. Dünyadaki en büyük yalancı kimdir diye sorun. Size diyecekleri cevap istatistiktir derler. Dünyadaki en büyük yalancı istatistiktir derler. Bunu ben anlattım. Benim istatistik dersim doksandı arkadaşlar. Çok bela bir derstir. Millet takır takır kalır, benim doksandı. Mezun oluyoruz. Bir hanımefendiydi, profesördü. Allah selamet versin. Artık mezun olduk. Son ders, vedalaşıyoruz. Çocuklar unutmayın dedi. Dünyadaki en büyük yalancı istatistiktir dedi. İstatistik profesörü söylüyor bunu arkadaşlar. Evet. Şimdi bugün anlatıyor arkadaş. Bilir kişi edasıyla teknik analiz ve hocam diyorlar. Bakın tekrar ediyorum. Yemin ediyorum bir daha bu kanalda bana hocam, üstad diyen birisi olursa engelleyeceğim, bir daha yorum yapamayacak. Şirket talebinde de bulunamayacak. Arkadaşlar ya kırk kere mi söyleyeceğim? Bana hocam demeyin. Kabul etmiyorum. Ben hoca filan değilim. Benim resmi bir eğitimci kimliğim yok. O yüzden hocam denmesinden rahatsızım. Çünkü gerçek hocalara çok büyük haksızlık olmuş oluyor. Ya arkadaşlar adres bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz adresi sorduğunuz bilen birine hocam mı diyorsunuz? Adresi bize tarif etti diye. Burada hoca yok. Şimdi hocam diyor. Ya ne hocası? Efendim tahtaya yazıyor, ekrana yazıyor. Nasıl bir ekransa parmağıyla. Bak diyor çok önemli diyor. Tırnak içinde diyor. İki de parmak yapıyor böyle iki eliyle. Tırnak içinde diyor. Çok önemli bir şey söylüyorum diyor. Burayı diyor keserse diyor hedef şurası diyor. Ama diyor borsa diyor, diyor, diyor düşüş de var diyor. E burayı da diyor aşağıya kırarsa diyor aşağıda hedef bu diyor. Ya abi çocuk zaten dünyaya ya kız geliyor ya erkek geliyor. Başka üçüncü bir cins mümkün değil.
Çok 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 nadiren dönme oluyor sonradan. Yani bu bir uzmanlık değil ki ya. Hanımefendi hamile, doğuracağı çocuk ya kız ya erkek. Ya bunun için u, u, hocalık, uzmanlık, kahin olmanın alemi yok ki. Bu neyin hocalığı, bir de çıkıyorsunuz televizyona, şov yapıyorsunuz. İnsanları azarlıyorsunuz. Şimdi başka. Bir beyefendi, bir beyefendi, ee, ODAŞ Çan, hani Çan iki bu E P D K ile Enerji Piyasası Denetleme Kurulu'ndan bir ceza yedi. Ee, sonradan kaldırıldı. Sosyal mecra, sosyal medya hesabından yediği cezayı ya diyor onun için diyor nedir ki diyor. Hani ona diyor devede kulak diyor. O diyor ceza diyor. Ve bunu söyleyen bir profesör arkadaşlar. Yani ahlaki, etik boyutunu göz ardı ediyor olayın. Diyor ki bu ceza diyor nedir ki diyor. Dedim ki ya hocam bir akademisyen olarak böyle bir ifadeyi nasıl kullanırsınız? Hemen oradan paylaşımını, o Twitter'ını sildi. Şimdi o arkadaş bugün anlatıyor. Tüpraş'ı, bakın Tüpraş'ı satın diyor, Aygaz alın diyor. Peki. Aygaz'ı kötülemiyorum. Tüpraş'ı da övmüyorum. Ama ekranlara çıkıyorsunuz, şirket değerlendiriyorsunuz. Bak, geçenlerde size Tofaş videosu paylaştım. Tofaş videosu paylaştım. Dedim ki Tofaş nereye gidiyor? Uzmanlar, piyasadaki aracı kurumlar ama banka ama özel, Tofaş için nasıl değerlendirme yapıyorlar? Arkadaşlar, bu kağıdı size piyasa, o uzmanlar, o meşhur uzmanlar, yüz binlik takipçisi olan uzmanlar, videolarım orada, hiçbirini silmedim. Bir buçuk sene öncesine Tofaş, Ford, Otosan, Türk Traktör videolarını izleyin. elli sekiz altmış liradan size Tofaş'ı sattırdılar. yüz altmış liradan Ford'u sattırdılar. Pahalı diye. Yalvardım kanalımda. Açın. Sakın dedim satmayın arkadaşlar.
Bu fiyatlar ederlerinin çok altında. Bu arkadaşlar hisse fiyatlamasını bilmiyorlar. İstatistiklerle, yalanla size şirket değerlendiriyorlar, hisse fiyatlandırıyorlar. Teknik analizden hisse senedi fiyatlandırılmaz. Tek gerçek olan vardır. Şirketlerin kamu aydınlatma platformuna göndermiş oldukları bilançolar. Bitti. Teknik analizden bir şirket değerlendirilmez. Son derece hatalı, son derece yanlış arkadaşlar. Video uzadı, bıldırcın avına ikinci bölümde devam edeceğiz arkadaşlar.